Almanya'da Diyanet İşleri Türk İslam Birliği'ne bağlı cami derneklerinde iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim yılının sona ermesi ve okulların yaz tatiline girmesi münasebetiyle karne merasimi düzenlendi.
DİTİB camilerinde bir yıl boyunca özverili bir şekilde çalışıp gayret gösteren öğrenciler, düzenlenen merasimlerle karnelerine kavuştu. Köln DİTİB Merkez Camii'nde düzenlenen merasimde, çocuklara karneleri dağıtılarak öğrencilerin sevinçlerine ortak olundu. yirmi iki derslikte on dört öğreticiyle hafta sonu eğitimi verilen dört on altı yaş gruplarındaki üç yüz altmış sekiz kız ve erkek öğrenciye yönelik düzenlenen merasime, Köln DİTİB Dini Danışma Kurulu Başkanı Ahmet Sinan Kara'nın yanı sıra veliler de yoğun ilgi gösterdi. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan etkinlikte Köln DİTİB Merkez Camii Din Görevlisi ve kurs yöneticisi Nuray Canalp Turan, eğitim dönemi kapanış konuşmasında yirmi altı Ağustos iki bin yirmi üçte başlayan kırk beş haftalık eğitim sürecini değerlendirdi. Velilere, çocuklarını emanet ettikleri için teşekkür eden Turan, kurs sürecinde öğrencilerin Allah'a ve insanlara karşı sorumluluklarını öğrendiklerini, din eğitiminin ailede başladığını vurguladı. Eğitimde bilgiden ziyade, bilgilerin çocuklara hissettirdiklerinin önemli olduğunu, evlerde bu bilgilerin karşılık bulması gerektiğini ifade eden Turan, din eğitimi verirken anne babaların örnek olmasının önemini dile getirdi. Öğretmenlere de teşekkür ederek, onların öğrenciler için önemli rol modelleri olduğunu söyledi. Köln DİTİB Dini Danışma Kurulu Başkanı Ahmet Sinan Kara da yaptığı konuşmasında, eğitim imkan ve şartlarının geçmişle kıyaslanmayacak ölçüde geliştiğini, ancak hedeflerin yükseltilmesinin önemine vurgu yaptı. Kara, tatilin atıl bir zaman dilimi olmadığını belirterek, büyüklerin ziyaret edilip dualarının alınması gereken bir fırsat olduğunu söyledi. Kara, bir yıl boyunca çocuklarımıza eğitim veren görevli arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Çocuklarımızı ve ailelerini göstermiş oldukları gayretten dolayı tebrik ediyorum. Öğrenci velilerinin de en az öğrenciler kadar mutlu ve heyecanlı görüyorum. Geleceğimizin teminatı ve göz bebeğimiz olan çocuklarımıza sunacağımız her türlü eğitim desteği, hem bu dünyada hem de ahirette yapacağımız en değerli yatırımdır. Rabbim, çocuklarımızın yaşadığı topluma ve insanlığa hayırlı evlat olarak yetişmelerini nasip eylesin dedi. Krefeld DİTİB Yunus Emre Camii'nde düzenlenen karne merasimine katılan Genel Sekreter Eyüp Kalyon, Kur'an kurslarının dini ve manevi değerlerin kazandırılmasında önemli bir yere sahip olduğunu ve çocukların ahlaki eğitimine büyük katkı sağladığını belirtti. Kalyon, eğitim faaliyetimizde iki önemli kavram var. Eğitim hayatına beddi besmele ile başlıyoruz ve bitirirken de karne merasimiyle sonlandırıyoruz. Bu hizmetlerin başarı ve bereket getirmesini diliyorum dedi. Tiyatro gösterisi ve öğrencilerin hazırlamış olduğu ilahi ve şiir sunumlarıyla devam eden merasimin sonunda karne ve teşekkür belgeleri takdim edildi. Hafızalarda unutulmaz bir yer edinen karne merasimi, Eylül ayında başlayacak olan iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim yılının hayırlara vesile olması temenni ve duası ile sona erdi.